Değişiklik öngördüğünü belirtti ve kanun teklifinin yirmi maddeden oluştuğunu söyledi diyelim. Hemen dönelim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Süleyman Yaşar bizimle birlikte. Süleyman, herkesin merakla beklediği bir düzenlemeydi. Ayrıntılarında ne var?
Nilgün Balkaç, aslında meclisin ara vermesine bir aydan az bir süre kaldı. Hal böyle olunca da birbirinden önemli kanun teklifleri, düzenlemeler meclis gündemine geliyor. Onlardan bir tanesinde dakikalar önce AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal açıkladı. Dediğimiz gibi beş yüz elli bin kişinin yararlanacağı oldukça önemli bir kanun teklifinden bahsediyoruz. Bakaya ve yoklama kaçağı durumundakilere bedelli affı olarak bilinen, kamuoyunda bu şekilde bilinen kanun teklifi bugün Meclis Başkanlığı'na sunulacak. Açıklamayı AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal yaptı basın toplantısında ve detaylarını paylaştı. Dilerseniz hemen o detaylara bakalım. Bedelli yasası olarak konuşulan bak, bak, bakaya ve yokla, yoklama kaçağı ve bedellilerden yararlanamayan yükümlülerin bedelliden yararlanması için bir düzenleme yapılıyor ifadelerini kullandı. Yani e, askerlik çağına gelen ve herhangi bir girişimde bulunmayan, askerlik işlemi yaptırmayan kişilerin ve yoklama kaçağı durumundaki kişilerin bedelli askerlikten yararlanması için bir düzenleme yapılacak. Bu kanun teklifinin maddelerinden bir tanesi buna ilişkin olacak. Yine dövizle askerlik kapsamında ödemeleri gereken miktarı ödemeyen ya da belirlenen süreden daha uzun süre Türkiye'de yaşayanların da bu kapsamdan çıkarılmaması için bir düzenleme yapılacak. Yine bunun detayları da kanun teklifi içerisinde yer alacak. Yine Milli Savunma Milli Savunma Bakanlığı kadrolarında çalışan kamu görevlileri ile askerlik hizmetlerini yerine getiren yedek subaylara ilişkin idari işlemler ve eylemlerden doğan uyuşmazlıklar da bölge idare mahkemeleri yetkili olacak. Bu bölge idare mahkemeleri ise belirlenmiş. Ankara, İstanbul, İzmir, Konya, Adana ve Erzurum idare mahkemelerinde bu uyuşmazlıkların giderilmesi için davalar görülmüş olacak. Yine astsubaylar göreve başladıklarında dokuzuncu derece birinci kademeden göreve başlıyorlardı. Bu da yine revize edildi. Özlük haklarını yine olumlu yönde etkileyecek şekilde dokuzuncu derece ikinci kademeden göreve başlayabilecekler. Aslında bir önemli başlık daha vardı. Genelkurmay Başkanı'nın yaş haddini uzatan bir düzenleme. Genelkurmay Başkanı'nın yaş haddi yetmiş ikiye çıkarılacak kanun teklifi kabul edildiği takdirde birer ay, birer yıllık süreyle yetmiş iki yaşına kadar Genelkurmay Başkanları görev yapılabilecek. Dediğimiz gibi.